Başlıktayız. Dengeye hacim etkisini göreceğiz buradan. Le Chatelier ilkesine göre yorumlayacağız. Basınç veya hacim değişmesi gaz fazında denge sistemini etkileyecek. Sulu çözeltilerdeki denge sistemlerine basınç değişiminin bir etkisi olmayacak. Tepkimenin hacim değişiminden etkilenmesi için tepkimenin homojen olmasına gerek yok. Girenler ya da ürünler gaz halinde bulunması yeterli. Gaz halinde girenlerin ve ürünlerin mol sayılarının eşit olduğu denge tepkimelerinde kap hacmini değiştirmek derişimleri değiştirecek ancak dengeyi bozmayacak diyelim. Şöyle bakacak olursak katı, katı gaz, 1 mol gaz var. Burada gaz yok. Tepkimesi hacim değişiminden etkilenecek. Burada 2 mol gaz var. Burada da 2 mol gaz var. Bu tepkime hacim değişiminden etkilenmez diyeceğiz. Gaz mol sayıları aynıysa hacim değişiminden etkilenmiyor. Sabit sıcaklıkta dengedeyken hacim arttırılırsa, yani basınç arttırılırsa, özür dilerim, hacim azaltılırsa, basınç arttırılırsa kaptaki toplam basınç artıyor. Birim hacimdeki tanecik sayısı artıyor. Çarpışma sayısı artıyor. Denge gaz katsayılarının az olduğu tarafa doğru kayıyor ve KC değeri değişmez diyeceğiz. Sabit sıcaklıkta dengedeyken hacim arttırılırsa, yani basınç azaltılırsa kabın hacmi artacak. Birim hacimdeki tanecik sayısı azalacak. Çarpışma sayısı azalacak. Denge gaz katsayılarının çok olduğu tarafa doğru ilerleyecek. KC değeri de hacim değişiminden etkilenmeyecek diyelim. Örneklere bakalım. Denge hacim etkisi. Şöyle bir reaksiyonumuz var. Hacim arttırılırsa, hacim arttırdığımız zaman hemen şöyle gösterecek olursak molarite eşittir N bölü V'den hacim arttığından dolayı tüm derişimler azalacak. Onun için etkilerin hepsinde azaldığını göreceksiniz. Ama burada yorum nasıl olacak? Yani hangi yöne doğru ilerleyeceğine nasıl bakacağız? Burada gaz mol sayılarına bakıyoruz. Burada girenlerde 4 mol gaz olduğunu, ürünlerde ise 2 mol gaz olduğunu görüyoruz. Şimdi biz hacimi arttırarak toplam basıncı azaltmış olduk. Hacimin artması demek basıncın azalması demek. Tepki olarak denge basıncı arttırmak isteyecek. Bunu da gaz mol sayısı fazla olan tarafa ilerleyerek yapacak. Yani bakıyorum burada 4 mol gaz olduğundan dolayı tepkime girenler yönünde ilerler diyeceğiz tekrardan dengeye gelebilmesi için. Bakın burada hacimi arttırdığımızdan dolayı hepsinin derişiminin azaldığını görüyoruz. Reaksiyon girenleri ilerlediğinden dolayı N2 ve H2 artıyor. NH3'ün ise azaldığını görüyoruz. KC değeri değişmeyecek değil.
Hacim azaltılırsa tam tersi bir durum. Molarite eşittir N bölü V'den. Hacim azalırsa hepsinin derişimi birden artacak. Gördüğünüz üzere hepsinin derişiminin arttığını görüyoruz. Hacim azaldığında basınç da artmış olacak. Ama tepki olarak biz basıncı azaltmamız lazım reaksiyonda. Basıncı nasıl azalacak? Gaz mol sayısı az olan yöne ilerleyerek basıncı azaltmak isteyecek tepkime. 4 mol gaz var, 2 mol gaz var. Reaksiyon ürünler yönüne ilerleyerek tekrardan dengeye gelecek. N2H2, NH3'ün hepsinin derişimleri artıyor. N2 azalıyor, H2 azalıyor, NH3 artıyor ve KC'nin de değişmediğini görelim. Örneklerimize bakalım. Denge sistemine aşağıdaki işlemler uygulanıyor. İlk ve son denge düşünerek tabloyu doldurunuz demiş. Sabit sıcaklıkta hacmi arttır, sabit sıcaklıkta hacmi azalt demiş. Gaz mol sayısı bizim için önemliydi. Burada 3 mol gaz var. Burada ise 1 mol gaz var. Şimdi hacimi arttırırsak, hacimin artması demek, hemen şöyle yazalım. Hacimin artması demek basıncın azalması anlamına geliyor. Bu şekilde bir etki var. Bizim basıncı arttırmamız lazım. Gaz mol sayısı nerede fazlaysa o yöne ilerleyecek. Nerede daha fazla? Girenlerde. O zaman reaksiyon girenler yönüne ilerler diyeceğiz. Reaksiyon girenler yönüne ilerledim. Ama şöyle diyelim. Şimdi biz hacimi arttırdık. Hepsinde şöyle bir molarite eşittir M bölü V'den gösterelim. Hacimi arttırdığımızdan dolayı hepsinin derişimi düştü. Şöyle düştü, şöyle düştü, şöyle de düştü. Reaksiyon girenler yönüne ilerleyince şu şekilde tepki sonucunda şurası arttı, şurası daha da azaldı diyoruz. Şimdi A'nın mol sayısı ne oldu? A'nın mol sayısı A'nın mol sayısının arttığını göreceğiz. Ama hacim değişiminden dolayı toplam derişim ne olacak? Azalacak. A'nın derişimi azaldı diyeceğiz. B'nin mol sayısı ne olacak? Reaksiyon sonucunda oluştuğundan dolayı mol sayısı artıyor. Ama toplam etki ve tepkiye bakacağımız üzere derişimin azaldığını göreceğim. B'nin derişimi azalıyor. C azalıyor, mol sayısı da azalıyor. Toplam derişiminin de azaldığını söyleyeceğiz. KC değeri değişmeyecek. Şimdi gelelim ikinci örneğimize, ikinci kısmımıza. Burada da diyor ki hacimi azalt. Hacimi azaltırsak basıncı arttırmış oluruz. Basıncı azaltmak isteyecek reaksiyon, yani gaz mol sayısının az olduğu tarafa doğru ilerleyecek. O zaman hangi yöne ilerler? Ürünler yönüne ilerler diyeceğiz. Yine biz hacimi azalttığımız zaman molarite eşittir N bölü V'de hacim azalırsa derişimleri hepsinin artacağını söyleyeceğiz. Arttı, arttı, arttı. <clears throat> Ama ürünler yönüne doğru ilerleyeceğinden dolayı azalacak tepki olarak şurası da artacak diyeceğiz. Sonuçta A'nın mol sayısı ne olacak burada? Azalacak ama toplamda baktığımızda derişiminin arttığını söyleyeceğiz.
B'nin mol sayısının azaldığını söyleyeceğiz ama derişimi artmış olacak. C'nin ise hem mol sayısı hem de derişiminin toplamda arttığını söyleyeceğiz ve KC değişmez diyoruz. Evet, 55. soruya bakalım. Yukarıdaki 2V hacimli kapta NO, O2 ve NO2 renksiz renksiz kırmızı kahverengi renklerini de vermiş. Dengedeymiş. Musluk açılıyormuş. Buna göre neler olur diye bize sormuş. Şimdi burada hacim artacak. 2V hacimdeyken bir anda boşa da yayılacaklarından dolayı 3V hacimlik bir duruma dönüşecek. O zaman molarite eşittir N bölü V'den hacim artacağından dolayı hepsinin derişimi bir kere azalacak. Şimdi peki reaksiyonda nasıl bir durum olacak? Hangi yöne doğru ilerleyecek? Ona nasıl yorum yapacağız? Şimdi hacimi arttırdık. Yani basıncı ne yaptık? Azalttık. Bu benim reaksiyona yapmış olduğum etki. Reaksiyon buna bir tepki verecek. Nasıl verecek bu tepkiyi de? Tepkiyi de nasıl vermek isteyecek? Basıncı arttırıcı yönde. Yani gaz mol sayısı nerede fazlaysa o yöne ilerlemek isteyecek. Bakıyorum gaz mol sayısı nerede daha fazla? Girenlerde. O zaman reaksiyon girenler yönüne ilerleyerek tekrardan dengeye ulaşmaya çalışacak. Karışımın rengi açılacak mı? Evet. Daha çok renksiz kısma kaydığından dolayı. NO gazının derişimi azalır. Hepsinin derişimi azalır zaten. Hacim arttığından dolayı. Oksijen gazının mol sayısı artar. Evet, reaksiyon girenler yönüne doğru ilerlediğinden dolayı oksijen ve NO'nun mol sayısı azalır. Artar. NO2'nin ise mol sayısı azalır diyeceğiz. Bu da doğru oldu. Hepsinin doğru olduğunu söylüyoruz. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde madde miktarı ve sıcaklık değiştirilmeden hacim arttırılırsa denge ürünler yönüne kayar diye bize sormuş. Hacim arttırılırsa basıncı azaltmış oluyorum. Bu yönde bir etki yapıyorum. Basıncı arttırmak isteyeceğim. Yani gaz mol sayısını arttırmak isteyeceğim. Bu da tepki olacak. Yani ürünler yönüne ilerler diyor. Gaz mol sayısı ürünlerde fazla olanı cevabım olacak benim. Burada 2 mol gaz var. Burada 1 mol gaz var. Girenlere doğru ilerler. Burada katı, katı gaz. Burada 1 mol gaz var. Burada giren ürünler yönüne doğru ilerleyecek. Bu olur. Burada 2 mol gaz var. Burada da 2 mol gaz var. Gaz mol sayısı eşit olduğu zaman denge değişmiyordu. Bu da olmayacak. O zaman hangisinde ürünler yönüne ilerler? Yalnız 2 diyoruz.
Şöyle Roma rakamıyla gösterelim hatta. Yalnız 2'de istenilen elde edilecek. Aşağıdaki reaksiyonlardan hangisi madde miktar değiştirmeden basınç değişimi dengenin yönünü değiştirmez diyor. Basınç değişimi veya hacim değişimi burada <clears throat> dengenin yönünü değiştirmez. Burada bakacağınız üzere gaz mol sayısının aynı olması lazım. 1 mol gaz var. Burada 2 mol gaz var. Değiştirir. 2 mol gaz var. Burada 4 mol gaz var. Burada da değiştirir. 1,5 mol gaz var. 1 mol gaz var. Şöyle 1,5 1 diyelim. Burada da değiştirir. 2 mol gaz var. 2 mol gaz var. Gaz mol sayısı aynı olduğundan dolayı değişmeyecek. 1 mol gaz var. Şurada 1, şurada da 1. 2 mol gaz var. Burada da değişecek diyelim. Gaz mol sayısı aynıysa basınç değişimi, hacim değişimi dengeyi değiştirmez diyelim. Evet, 58. soruya bakalım. 500 Kelvin'de denge sabitini 0,03 olarak vermiş. Sistem dengede iken klorun derişimi 0,5, BrCl'nin derişimi de 0,15 olarak verilmiş. Sistemin hacmi sabit sıcaklığa yarıya indirilip de yeniden denge kurulduğunda bromun derişimi kaç molar olur diye bize sormuş. Başlangıçta bromun derişimini bilmiyoruz. Hemen onu yazalım. Onu bulalım denge sabitinden. Kc eşittir BrCl'nin derişiminin karesi. Şöyle düzgün yazalım. BrCl'nin derişiminin karesi bölü Cl2'nin derişimi çarpı Br2'nin derişimi olacak. Şimdi burada Kc değerini 0,03 olarak vermiş. BrCl'yi 0,15'in karesi olarak yazacağım. Bölü Cl2'nin derişimi 0,5 ve Br'nin derişimi de 0,13 olacak. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak yazdım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazdım. Soru işareti dedim. 15'in karesi dedim. Çarpı 10 üzeri eksi 2 olduğundan dolayı eksi 4 olacak. 10 üzeri eksi 2'nin karesi 10 üzeri eksi 4 oluyor. 3 çarpı 5 15 yapıyor. Şu karesi gitti. 10 üzeri eksi 3 yapar burası. Karşıya gidersek 10 üzeri eksi 1 olur. O zaman soru işareti buradan 1,5 olarak karşımıza çıkar. 1,5 olan ne? Peki neyi bulduk biz? Bromun derişimini bulduk. Başlangıçtaki bromun derişimi bu. Şimdi ne yapılıyor? Sabit sıcakta yarıya indiriliyor hacim ve yeniden denge kurulduğunda. Peki denge bozuluyor mu? Ona bir bakalım. Şimdi bakacağınız üzere girenlerde 2 mol gaz var. Ürünlerde de 2 mol gaz olduğunu görüyorum. Gaz mol sayıları aynı ise hacim değişiminden denge etkilenmiyordu.
Peki derişim de mi değişmeyecek? Hayır, derişim değişecek. Çünkü hacim değişiyor. Molarite eşittir N bölü V olduğundan dolayı hacim yarıya düşürüldüğü zaman derişimin de biz iki katına çıkmasını bekleriz. Onun için burada başlangıçta 1,5 iken derişimi, son durumdaki derişiminin ne olması lazım? Hacim yarıya indirildiğinden dolayı derişimin iki katına çıkması lazım. Yani 3 molar olması gerekir diyeceğiz.